Herkese merhaba. Bu videomda size yıldız model motifi anlatmaya çalışacağım. Bu motifi çantalarınıza süs olarak, anahtarlık olarak ya da herhangi başka bir yerde kullanmak isterseniz çok kolaylıkla yapabileceğiniz bir motif. Pamuk iple anlatıyorum. Ben kağıt ip kullanmayı tercih ettim ama pamuk iple de yapılabilir. Öncelikle bir sihirli halka oluşturuyoruz. Sihirli halkamızın içine üç adet zincir çekiyoruz. Bu bizim ilk trabzanımız olacak. Zincirle beraber toplamda on beş adet trabzanımız olmuş olacak. Bütün trabzanlarımızı tamamladıktan sonra ilk yaptığımız zincirin tepe noktasına batarak ilmek kaydırma yöntemiyle sabitliyoruz. Arkadan ipimizi çekiyoruz, iyice sıkıştırıyoruz. Üzerine yedi tane zincir çekiyoruz. Yıldızımızın ilk bacağını oluşturmak için. Hemen yanındaki boşluğa, yani zincirin içine bir tane sık iğne yapıyoruz. Sonra üzerine ilmek alıp ikinci boşluğa yalancı sık iğne yapıyoruz. Ardından dört tane de ikili trabzan yapıyoruz. Dördüncüyü de batıyoruz. Şimdi bacağımızı sabitlemeye geldi. bir, iki, üçüncü zincirin tepesine batarak ilmek kaydırma yöntemiyle sabitliyoruz. Şimdi buraya tekrar ikinci bacak için yedi tane zincir çekiyoruz. Hemen bir önceki zincire batarak bir tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar üzerine alıyoruz. Bir altındakine batarak yalancı sık iğne yapıyoruz. Ve dört adet ikili trabzan yapıyoruz.
Sonuncuyu da batıyoruz ve tekrar yıldızın bacağını sabitlemek için üçüncü zincirin içine batarak ilmek kaydırma yöntemiyle sabitliyoruz. Bu kadar. Bu şekilde yaparak zaten sayımız on beş adet olduğu için göbek sayımız, e, sıkıntı olmayacaktır. İsterseniz kenarlarına ilmek kaydırma yöntemiyle bir sıra geçebilirsiniz. Ben kağıt ip kullandığım için bu şekilde yapmayı tercih ettim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup beğenirseniz, destek verirseniz çok mutlu olurum. Teşekkür ederim.